Günaydın. Günaydın Barışcan kardeşim. Günaydınlar, günaydınlar. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı cumalar diyelim. Öncelikli olarak. Dün e, BIST yüz tarafında tarihi bir gün yaşadık yine. Tarihi bir e, zirve kapanış aldık. Ve gayet güzel bir kapanış aldı BIST yüz. E, özellikle <clears throat> özellikle değerli dostlar, şöyle baktığımızda, haftalık grafiğe baktığımızda e, güçlü güçlü mumların ardı ardına geldiğini gördük. Ve bugün de haftalık kapanış mumu, mumumuzu alacağız arkadaşlar. Ee, haftalık kapanış mumumuz önümüzdeki haftalar için önemli bir mum olacak. Aylık tarafta görünüm nasıl ona bakalım. Aylık tarafta görünüm bu şekilde arkadaşlar. Ee, gapli bir Açılışımız breakaway gap'i var. Ardından bakalım bu ay nerede kapatacağız otuz bir Aralık itibariyle ve önümüzdeki ay nerelere nerelere kadar varacak BIST yüz grafiği. Bunu göreceğiz. Zaman gösterecek değerli dostlar. Dün akşam e, uzun bir float yazdım dolarla alakalı. E, umarım faydalı olmuştur. E, <clears throat> Dolar T L'de <clears throat> ciddi manada aşağı yönlü bir hareketin başlangıcı, özellikle hem borsamız için hem de e, gelirlerimiz açısından tabii ki daha iyi bu şekilde bir hareketin devamı. Ha işte buna itirazlar olabilir. Vay batıyoruz, vay bitiyoruz, işte dolar düşüyor diye. Ee, yani bundan üç dört ay önce, beş ay önceki fiyatlara gelmesini istemek çok da bir şey olmasa gerek yani. Acımasız olmasa gerek. beş ay önceki dolar fiyatlarına gelsin istiyoruz. altı seksenler gelsin istiyoruz yani. Ee, demek istediğim <clears throat> e, çok zor fiyatlardan bahsetmiyoruz. Normalde bu bir hisse senedi olsaydı, işte siz bana sorsaydınız ben de size yedi otuz altıda tutunamazsa altı altmışlara kadar inme ihtimali olabilir. Dikkatli olun derdim şöyle bir grafikte. Evet. Ses az. Ses az çünkü ev ahalisi uyuyor. Ben de hem üst komşuları, alt komşuları, böyle çocukları uyandırmak istemiyorum. O yüzden biraz ses az olabilir. Evet değerli dostlar. Onun haricinde e, dolar T L'de dediğim gibi şu bantların gelmesi, yani yedi elli psikolojik bir e, seviyedir. yedi elli seviyesi kırıldıktan sonra yedi otuz altı seviyesi en güçlü direnç seviyelerimizden bir tanesi olacak. E, destek seviyelerimizden bir tanesi olacak. Eğer bu yedi otuz altıda kırılırsa arkadaşlar, o zaman dolar T L'de ciddi satış, satışlar başlar. Yani en, en aslında e, güçlü psikolojik destek seviyesi yedi elli iken en güçlü e, teknik olarak baktığımızda da des-, e, destek seviyesi yedi otuz altı seviyesidir. yedi otuz altının kırılması e, çok sert satışları da beraberinde getirir. Ama yedi otuz altı kırılmazsa e, buralarda tutunma gayreti olabilir. yedi otuz altı yedi elli arasına girebilir. yedi elli kırıldıktan sonra tabii ki oraya kadar sarkmalı olabilir. Buralarda toparlanıp tekrardan yönü yukarı çevirme ihtimali olabilir mi? Olabilir. E, ancak dün yapılan faiz artırımı e, ve e, bunun neticesinde <clears throat> ülkeye sokulacak belki mevduat tarafı e, düşündüğümüzde bence e, şey arkadaşlar, düşüş ihtimalinin devamı daha yüksek geliyor bana. Şimdi e, dün akşam dün akşam bugün iki tane BIST hissesinde pozisyon açma ihtimalinin olduğunu siz yani paylaşmıştım. Ee, eğer dediğim gibi güzel bir hareket görürsem e, muhtemelen ikisinde de pozisyon açacağım arkadaşlar. Hani e, zaten bunlar takibimde olan ve pozisyon alıp çıktığım kağıtlar. E, bankalar tarafında Xbank bakalım bence bu sabah. Çünkü Xbank'ta <clears throat> faizler nedeniyle bir e, geri çekilme yaşanmadı mı? Yaşandı. Yani daha doğrusu büyük bank büyük bankalarda. Evet. Xbank grafiği şu anda gayet e, günlük grafiği gayet güçlü bir boğa grafiği arkadaşlar. Yani burada bir e, yükselen üçgene, üçgen benzeri bir formasyon var. Onun haricinde şöyle haftalık <clears throat> haftalık bakalım. Xbank'ın en büyük, en güçlü geçmesi direnç, geçmesi gereken dirençlerden bir tanesi. E, buralar tabii ki. Yani buralara bir anda gelebilir mi göreceğiz. Ee, önemli olan şuradaki günlükte yaptığı şu güzel filamayı bozmadan, yükselen üçgeni bozmadan yoluna devam etmesi. Ee, bu çok önemli Xbank grafiği açısından. Şöyle göstereyim değerli dostlar. Xbank biraz bekleyebilir. Yani bunu faiz kararı öncesinde de söylemiştim. Xbank biraz bekleyebilir. Beklemesi e, BIST açısından olumsuz olacak diye bir durum yok. E, Xbank biraz bekleyebilir ama e, yani benim düşüncem bu. Yani şu seviyelere kadar gelmesi yüz yetmiş, yüz yetmiş bin seviyelerine kadar gelmesi normal arkadaşlar. Yani yüzde on, yüzde on beş daha bir primlenebilir mi? Büyük hisseler. Ee, evet, primlenebilir. Bunu hatırlatmamışsınız. Şimdi <clears throat> değerli dostlar, ee, günaydınlar, günaydınlar Saman. Şimdi değerli dostlar şöyle bakalım. Xbank tarafında güzel bir filamamız var. Ee, normalde filama direği kadar alırız. Tabii ki yükselen üçgenin boyu da önemli. Yani orası kırılırsa buraya gidebilir diyebiliriz. iki yüz bin seviyelerini hedefleyebilir, yani şey iki bin seviyelerini hedefleyebilir belki Xbank tabii ki. Ama ilk yani bu bundan ziyade dün gece borsasında da bahsettiğim gibi, çarşamba gecesi bahsettiğimiz gibi değerli dostlar, Ee, özellikle e, Borsa İstanbul tarafında Şöyle söyleyeyim. E, işte iki dolar bantlarının çok güçlü bir direnç olacağını düşündüğümü söylemiştim. Daha doğrusu iki ve iki on bu, bu bant çok güçlü bir e, bant olabilir. Geçme, geçmemiz gereken. Şöyle göstereyim. Şu anda dolar bazlı grafiğimiz e, süratle buraya doğru ilerliyor. Yaklaşık yüzde on bile kalmadı arkadaşlar. Yani dolar biraz daha geri çekilirse ve yedi ellinin altına gelirse yüz elli bin seviyesi olur. yedi elli olursa yüz elli bin seviyesi olur burası. Şurası yüz elli bin olur. Şöyle iki yüze çekelim. Evet. Ee, yüz elli bin olur eğer yedi elli bandına gelirse. yedi kırka gelirse yüz kırk sekiz bin civarı olur ki zaten yüz kırk sekiz bine de şöyle beş bin puan bile kalmadı. Yani dört bin altı yüz puan kaldı. üç ile çarp yüzde üç falan gibi bir şey kaldı. Yani ee, dolar bazlı grafiğimiz şu an güzel gidiyor. Boğa bir grafiğimiz var ve her gün bir marubozu alıyoruz. Her gün bir marubozu ile kapatıyoruz günü. Bugün de yine bir gap'li açılış ve yukarı yönlü hareket olur mu olmaz mı? Şimdi yurt dışı piyasalarına bakalım. Yurt dışı piyasaları bugün nasıl arkadaşlar? E, dünden daha iyi e, ve kapalı. E, dün e, birçok, bugün birçok piyasa kapalı. Şöyle, e, tabii özür dilerim, yani dünden daha iyi derken dünkü kapanışlar itibariyle dün açılışımızdan daha iyi demek istiyorum. Noel, Noel olduğu için arkadaşlar, Noel arifesi olduğu için bugün birçok yurt dışı e, piyasası kapalı. E, dün işte Dow Jones Endeksi açılışta hatırlarsınız belki işte üç bin seviyelerinde, iki bin dokuz yüz seksen seviyelerindeydi. Bugün e, kapanışı dün itibariyle aldı ve yaklaşık işte üç bin yüz seviyelerinde kapattı. Bu güzel. Tarihi zirve olan üç bin üç yüz seviyelerine yakın bir yerde. E, ondan sonra S and P keza aynı yerde. üç bin yedi yüz seviyelerinde, Nasdaq keza aynı yerde. E, tarihi zirvelerine yakın. Russell hakeza. E, V I X endeksi de yaklaşık işte bizim için tehlikeli yer dün konuştuğumuzda yirmi beş demiştik. Bu e, kapanış itibariyle yirmi dördün de altına sarktı. Bu da güzel. Yani Noel sonrasında e, güzel bir açılış yapma ihtimalleri var tabii ki. E, onun haricinde şöyle e, sanırım birkaç yani Arap ülkeleri falan açık ve onun haricinde çok yani bugün açık olan yurt dışı bir borsası yok. Dolar T L tarafında da hiçbir hareket yok. Bunun sebebi de yurt dışı borsalarının kapalı olması. Yani F X tarafında herhangi bir hareket yok. Ee, biraz daha böyle Merkez Bankası'nın e, güdümünün kolay olduğu bir dönemde şu anda dolar, dolar tarafı.
Şimdi değerli dostlar, bugün BIST tarafında neler olabilir ve ne, hangi seviyeleri görebiliriz, bunları konuşalım. Şöyle bakalım. E, malumunuz işte dün de belirttiğim bir seviye vardı. yüz kırk üç bin üç yüz seviyesi. Onu da nasıl bulmuştuk? Şuradaki Fibonacci Impulse'la bulmuştuk. Dün e, yani şuradan şöyle baktığımda, biraz daha hassasiyetle baktığımızda şu an iki nokta on dört seviyesinin e, geçilmesi en önemli yerlerden birisi olarak işte yüz kırk iki bin sekiz yüz, dün bunun altında kapattık. Bunun üstünde bir açılış e, bizi yüz kırk üç bin dört yüz seviyesi, şu diğer taraflardan gelen Fibonacci impulse çekişlerimizdeki bulduğumuz yüz kırk dört bin üç yüz seviyesine götürme ihtimali var mı? Var. Günaydın Filiz Hocam. Ee, var mı? Var. Ve şöyle söyleyeyim, eğer bu seviye yüz kırk üç bin üç yüz seviyesi geçilirse biz e, yüz kırk beş bin seviyelerini artık test ederiz diye düşünüyorum bugün için. Ha, bugün tabii ki geri çekiliş olabilir mi? Tabii ki olabilir. Şu an zirve seviyelerdeyiz. T L bazlı zirve seviyelerdeyiz. Dolar bazlı dip seviyelerdeyiz. E, T L bazlı e, zirve seviyelerde olmamız nedeniyle alacağımız mumlar da büyük ve e, iğneleri çok büyük mumlar olabilir. Yani e, zirve seviyelerde e, gövdeler de, mumların, alacağımız mumların gövdeleri de iğneleri de e, büyük olabilir. Günaydın Hakkı abi, merhabalar. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki burada artık e, insanlar tedirgin oluyor. Yani bu nasıl bir borsa yani hiç çekil, yani hiç düzeltme yapmadan demeyeceğim ama baktığınız zaman işte düzeltme açısından baktığımızda bir, iki, üç ufak düzeltme. Yani bunlar büyük düzeltmeler değil. Ee, üç kere böyle ufak düzeltme ve bunların hepsinde de manipülatif, işte böyle yok işte pandemi, pandemi yasağı, yok işte sokağa çıkma yasağı gelecek, yok işte e, mutasyon bilmem ne. E, trend çok güçlü. Onu söylemek isterim. Yani trend gerçek manasıyla çok güçlü bir trend ve devam ediyor bu trend. Ee, yani trende karşı duranın canını yakıyor. Öyle bir trend şu anda. E, bu trend çok güçlü bir trend.
Ve bu trend esnasında arkadaşlar e, oluşan e, bu dik merdivenlerden e, geri çekiliş de elbette sert olabilir. Ancak bunun için yani ciddi manada bir e, çıkış görmemiz lazım. Ve bu çıkış e, ve bu çıkış bir günde olmaz arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Allah yandık, bittik, öldük, işte borsa düşüyor falan. Yani bu şekilde olan düşüşlerin tamamı arkadaşlar hepsi manipülasyondu. Hepsi yani borsanın zaten buraya gideceği kafaya konulmuş yani. Bak yok mutasyon falan. Hepsi adamlara fırsat verdi. Hepsi küçük yatırımcının elindeki malı aldı. Yani anlatabiliyor muyum? Adam buraya koymuştur kafayı. yüz elli bine koymuştur kafayı. yüz elli bine kadar böyle götürür. Her gün götürür. Ve hani bu bunu bunu şu an söylemiyorum arkadaşlar. Şu daha bu grafik yokken, şurası yokken, şurası yokken işte bir Eylül yayını diyorum sürekli. İzlemeyen varsa izlesin. Hani bu kırılım yaşanırsa BIST'te spek hisse grafiği gibi gitme ihtimalimiz var dediğim günü. Yani ee, bu kırılım ve ardından gelen bu rally arkadaşlar aslında baktığınızda e, dolar bazında yani yabancı yatırımcı açısından çok ekstraordinary bir e, durum değil yani. Aa BIST çok yükseldi falan bir durum değil yani. Yani zaten insanların anlamadıkları ve batmalarının sebebi maalesef bu oldu. Evet, sizler ve bizler böyle bakıyoruz ama yani hepimiz biz böyle bakıyoruz ama yabancı da böyle bakıyor arkadaşlar. Yani bu grafik burada. Yani buna siz ne kadar böyle bakarsanız bakın, asıl elinde gücü bulunduran, asıl elinde parayı bulunduran, sizin paranızın değersizleşmesi nedeniyle, yani bizim paramızın değersizleşmesi nedeniyle bedava olan şirketlerimize kendi elindeki parasının gücüyle çevirdiği zaman, aa ne güzel lan, bedava, garantiye bak, bir buçuk dolar. Ne kadar güzel. Al abi al. Böyle. Bir buçuk dolar bile değil yani. Adam çünkü altı yüz dolardan Tesla alıyor.
Endeks stopum ee, diye bir şey yok hocam. Yani hisse bazlı stoplarım var. Endeks stopum diye bir şey yok. Yani geçen gün baktık işte euro bazlı. Yani şu anda en güçlü direnç seviyelerinden bir tanesi. Her zaman şunu söylemiyor muyuz arkadaşlar? Düşüşlerde ilk tepki E M A yüz R S I E M A'yı olur. O da şu anda yaklaşık olarak nerede? Bak yazıyor burada zaten. Şurada. Tur-, turkuaz olarak yüz doksan dokuz nokta on sekiz. Yani şu an turkuaz olan yüz R S I E M A yüz doksan dokuz nokta on sekiz. Euro bazlı da baktık şey gece borsasında. Yani Tahsin abi şöyle söyleyeyim. E, neden e, endeks bazlı bir stopum yok? Çünkü bütün hisseleri farklı yerlerden alıyorum. Yani bugün hisse almayı düşünüyorum diyorum. E şimdi o alacağım hissede endeks bazlı bir stop koyamam ki. İşte yüz kırk binin altına gelirsem stop olurum. Ama hisse belki yüzde on yedi abi. Yani öyle bir şeyim olmaz yani. Devam. Şu an bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok ama elbette e, sıkıntı olabilir mi? Olabilir tabii ki. Çünkü insanların eli titriyor yani hisse alırken. Evet, e, yaklaşık olarak yüzde sıfır yirmi iki civarında bir artışla dün geceki seviyeleri şu an test etti ve yukarı yönlü kırmaya devam ediyor değerli dostlar. E, bakalım inşallah güzel bir günümüz olur. İnşallah güzel bir e, kapanışımız olur. Haftalık güzel bir kapanış mumu alırız ve rally e, devam eder. Biliyorum yani şu an belki şu anda izleyenlerin de birçoğunda hisse yok. Keşke düşse de alsak diyorlar. Yani bu süreç esnasında ben gerçekten üzerime düşeni yaptığımı düşünüyorum. Yani, e, sürecin en başından itibaren, yani şuralardan itibaren arkadaşlar. Ondan sonra işte buradaki bu geri çekilme esnasında, düzeltme esnasında da keza hepinizle e, açık yüreklilikle şunu söyledim. Yani bu endeks yüz elli binlere doğru yol alacak ancak herkes kâr etmeyecek. Hatta şöyle söylemiştim. Ee, endeks seksen, seksen binden yüz kırk bine geldi. Neredeyse yüzde elli yaptı. Ama hala işte benim hissem kalkmadı. Ee, Aynen. Benim işlem, hissem kalkmıyor falan. Hatta bunu şöyle anlatmıştım sizlere değerli dostlar. Demiştim ki arkadaşlar şu anda X U sıfır otuz ve X tüm Y, yani bunun, yani bu rally esnasında bunun da olacağını söylemiştim. Demiştim ki şu anda sıfır otuz, sıfır yirmi dokuz, otuz seviyelerindeyiz. Şu, şu, şurada söyledim yani şu analizi burada yaptım. Dedim ki arkadaşlar şu anda bu burada, bu mantıklı değil, bu bir reel bir rakam değil demiştim sizlere. Neden mantıklı değil, neden reel bir rakam değil? Bu rakam bire bir iken X tüm Y ile, yani market cap olarak bakın arkadaşlar, yani piyasa değerleri olarak bakın. Şimdi sizin otuz tane BIST'in en büyük hisseniz var. Bir de X tüm Y'niz var. Yani BIST yüz dışındaki dört yüz tane hisseniz var. BIST otuzun değeriyle X tüm Y birbirlerine eşitken X, X T L, X T L iken bunlar, bu düşüş öyle bir, yani X tüm Y öyle bir rally yapıyor ki X tüm Y üç katına çıkıyor. üç X oluyor. BIST otuz bir bölü üç seviyesi, yani daha doğrusu X tüm Y üç katına çıkarken e, diğeri X olarak kalıyor. Yani demek istediğim şu. E, X tüm Y ciddi bir rally yaptı ve yukarı geldi. Bunu da söylediğim yerler arkadaşlar işte sıfır otuz civarları. Hani tam dip seviyede söylemiştim bu analizi. Ve bunun mutlaka kalkması gerektiğini söylemiştim. Şu anda yaklaşık olarak yüzde on, yüzde on dörde yakın artış gerçekleşti. X tüm Y, BIST yüz, BIST otuz, X tüm Y grafiğinde ve bu gittikçe gittikçe yukarı yönlü tepkiye devam edecektir. Günaydın Aksel. Eyvallah Kasım abi. Yani ben dediğim gibi üzerime düşeni yaptığımı düşünüyorum. Ee, sadece süreci mesela şöyle yönetmedim. Yani bu bir süreç. Bunun farkındayım. Ve sadece süreci e, <clears throat> süreci sadece şöyle yönetmedim. Yani hem dolar tarafında hem altın tarafında hem e, işte BIST otuz tarafında hem X tüm Y'ye gitmeyebilir arkadaşlar. BIST otuz tahtalarında e, şansınızı deneyin. Çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin. Milli BIST. <laughs> Demek istediğim şu. E, sürecin en başından beri e, sizlerle beraberiz. Bu süreçte de değil. Pandemi döneminde de, yani pandemi döneminden beri, beri takip eden e, değerli dostlarımız var. Orada da düşüş esnasında e, çok ciddi uyarılarda bulunmuştum ve hani pozisyonları kapatıp short'a geçmiştik ama e, şu anda bir çekilme, bir düzeltme, extraordinary bir haber akışı olmadığı müddetçe, ne demek istiyorum yani arkadaşlar? Ee, <clears throat> şöyle, yani bir haber akışı ki e, şey yok, adını siz söyleyin. Ee, yani bizim alakamız yok yani. Evet, Türkiye. Riskler var. Evet. Ama işte risksiz de olmuyor kardeşim. Kaplumbağa bile başına çıkardığında anca yürüyebiliyor yani. O riski alıyor, o zaman rızkını arıyor yani. O riski almadan yürünmüyor yani. <clears throat> Şu anda beş yüz kırk altı kişi izliyor. Ee, öncelikli olarak yani beni daha öncesinden tanıyan tüm dostlarımıza selam gönderiyorum buradan. Ee, değişik değişik yerlerde <laughs> izlendiğini duydum <laughs> sabah yayınlarını. Allah işlerinizde hayırlı uğurlu etsin inşallah. Ee, bol kazançlar nasip etsin yaptığınız tüm işlerde. Ee, tanıyan dostlarımıza öncelikle, tanımayan, şu anda izleyen, e, tüm dostlarımıza da inşallah e, bereketli bir gün dilerim. <clears throat> E, hayat hepimizi farklı bir şeye getirdi, e, konuma getirdi. İşte kimimiz şu anda yani bileğimizin hakkıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimimiz işte, e, belki alın teriyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama şundan emin olun arkadaşlar. E, gün gelecek, motorları maviliklere süreceğiz inşallah. Herkes Allah'a emanet olsun. Yayını kapatıyorum değerli dostlar. Ee, bugün biraz erken kapatmam gerekiyor. İnşallah güzel bir açılış ve güzel bir kapanışımız olur. Düzeltmeler, e, elbette olabilir. <clears throat> Ama, e, ne kadar düzeltme yaşasak da, e, BIST'in güçlü duruşu ve, e, doların geri çekilişi devam ettiği müddetçe, e, borsamız ümit vaat eder. Öyle söyleyelim. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.